Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ormanda doksan dokuz gece oynuyoruz.
Evet.
Mia yanımda şu anda. Ee, o zaman hemen başlayalım. Ee,
Sen odun kesmekle başlıyorum. Odunları yakamayacağım. Sonra koyacağım böyle etraflara, sonra yakalım.
tabii ki e, ama ilk yak. Ama bayağı bütün ağaçları e, buraya toplamamız gerekiyor.
Bu gece bir şey bir şey olmuyor ki. E, e, ateş olmasa da bu gece bir şey olmuyor.
Ben şimdilik bir odunu yak- yakmayacağım. Ben haritayı yaparım hep. Benim işim hem hep haritayı yapmak.
Çok güzel kirme.
Mia kıramıyor.
Tamam, getiriyorum altı tane odun.
<laughs> Biraz koşayım. Oraya e, ateşin içine at şimdi bulduklarını. Ateş bir yüze ulaşsın. Ondan sonra e, odunların hepsini toplarız.
Tamam. Biraz bir tane daha atayım. Tamam.
Tamam.
Şimdi altı tane odun altı tane odun at.
Şimdi bir sürü odun topla, tamam mı? Tohumlanmaları da yak ateşte. Ben öyle yapıyorum.
Ama tohumlarını bırakıyorum. Em, ekmiyorum.
Bırakma. Gece ne çabuk.
Bu gece bir şey olmuyor.
Ama çok çabuk gece ya.
Tohumlanma çıkmadı.
Nefret ediyorum bundan. Çıkmayınca gerek yok. Aa bak şurada bir tane e, sandık var. Bakarız sonra. Şimdi her şeyi ne bulursak topla, tamam mı?
Tamam.
Geceleri gerçi bir şey olmuyor. Ama bu ge- geyik geliyor. Hiçbir şey olmuyor yine de. Işık tuttuğunda yine de.
Odun gel buraya.
Şu odunların hepsini yığ buraya.
Ben altı dakikada getiriyorum.
Yığ yani. Yığ yani buraya. Yığ.
Getirdim.
Ya konuşamıyorum.
Koy işte.
Delireceğim.
Aa, kömür buldum.
Kömürü koy.
Sen koşmayı açtın mı?
Açtım.
Ben açayım.
Çok yavaş oluyorsun, sevmiyorum.
Bir, bir, bir tane odun koyayım. Ee, üçüncü, e, üçüncü seviye olacak.
Hı, tamam. Dördüncü seviye yaparız sonra.
Hı.
Bir beşinci seviye falan istiyoruz yani. Şöyle topluyorum. Bir dakika.
Bir sürü odunumuz oldu.
Biraz sac metale ihtiyacımız var. Sac metalle tezgahı düzeltelim.
O zaman şu, ben şu kutuyu açayım.
Ondan sonra e, ahşap yağmur.
Aa, kırık fan buldum.
Tamam getir. Ay ben hala Mia'ya bakmaktan hala odun kesiyormuş gibi boş boş tıklıyorum ekrana.
Saç metal buldum.
Ekrana bak.
Bu arada arkadaşlar sırf P K X D videoları çekmeyeceğim. Roblox videoları da çekeceğim. Bazen Roblox Tower oynayacağız.
İyi balta çıktı.
Bazen Roblox Tower oynayacağız.
İyi balta çıktı, iyi balta. Bak.
Tamam. Bazen Roblox Tower oynayacağız. Bizi önerebilirsiniz.
Kurt sen beni görmedin sen.
Aa, çocuğu kurtaralım.
İkinci gün kurtaramayız.
Kurtarırız.
Ben kurtarmayacağım şimdi. Her şeyi dört yapmak gerekiyor.
Yine de öldürek işte. Gel peşime takıl.
Yemeyeceğim. Dur dur.
Hayır hayır, kurt peşime takıl diyorum.
<laughs>
İnşallah ölmem.
Yavrum. Tavşan ayağı çıkarttım.
Oh, kürk buldum.
Şimdi iyi çuval alacağım.
Ben de kurt kürkü buldum. Çok mutluyum. Tavşan ayağı çıkartmaya çalışayım şimdi. Tavşan ayağı. Benim kurt kürküm de var. Tavşan ayağı çıksa iki tane alabileceğim.
İyi çuval aldım.
Çünkü şu anlık iyi çuval.
Birazcık yemek katırdım.
Tavşan ayağı çıkmadı. Bak ben buraya yemek koydum. Da, ne yapıyorum ben? Ya tavşan istiyorum.
Yemek dolu.
Neyse şuradan şunu da toplayayım ben. Şöyle şunu. Bak yemek var.
Sandığı açmaya gidiyorum. Aa, basketbol topu.
Basketbol topunu al Mia. Mia basketbol topuna topun. Aa, tüfek çıktı. Tüfeğim var.
Bak.
Mia bak burada civata var.
Topumu attım yanlışlıkla. Top gel buraya.
Mia topa deliriyor. Topu kaçarsa geberir.
Topu ben topu ben e, topu ben insanı geberteceğim buradaki kötü insanları.
Bak ben şuraya kurt kürkümü koydum. Koyacağım şimdi, bekle. Tezgahı düzelteyim mi artık?
Tüfek çıktı.
Bana da tüfek çıktı.
Çok iyi. İkinci çocuğu biraz kurtarmak kolay olacak. İkinci çocuğu değil mi?
Son bir tane daha odun atayım. Tezgahı düzelteceğim.
Gel buraya.
Dondurucu alayım mı? Ya da ahşap yağ depo alamıyorum. Sadece metal buldun mu? Sadece metale ihtiyacımız var.
Bulmaya çalışayım dur.
Sadece metal, sadece metal.
Ha ha şu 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 ee, neydi ismi? Civatası buldum.
Heh, civatayı getir oraya koy. Ben hallederim.
Kaç tane gerekiyor?
Ay yanlışlıkla yedim. Ee, bilmem yani. Yiyeceğim yani.
Köpek, e, köpek.
Ya ne yapıyor? Aa, orada sandık var. Ben şu sandığı alacağım.
Oradakini aldım. Orada basketbol topu vardı ya orada.
Aa bak civata bulayım.
Ben biraz balık tutacağım.
Sen ay ya benim hep yapacak bir şey yok, ekmem lazım. Ya şunu mağazama almak istiyorum. Civata sallanma. Civatalardan <laughs> nefret ediyorum böyle düşünce sallanmasına. Çok sinirim bozuluyor. Gece yaklaşmadan hemen şu sandığı açayım.
Ben yem.
Aa, el feneri.
Gece, gece yaklaşmadan.
Gece yaklaşmadan açtım yine de.
İkimizin de çok iyi tüfeği var. Tüfek mermi falan var.
Ben iki tane mermi, ben iki tane mermi buldum. İki tane mermi bulmuştum.
Ben şimdi bunu harcamam. Eski baltayı.
on üç tane şey getirdim bir şey işte.
Ya tavşan ayağı, tavşan.
Üç tane balık. Bu da kömür galiba.
Tavşan ayağı bulursan bana versene.
Yok, civatasıymış. Bulamadım ki ben de.
Mia. Zaten e, buraları görmüştük biz. <laughs> Ya şey sanıyorum ben geri. Sanki şey o e, böyle yönetmen şeyi de e, onun yardımcıları böyle ona diz çöküp efendimiz efendimiz Squid Game'de Squid, Squid Game'de bilir misiniz şaman?
Yedi, yedi.
Şaman karakterine benziyor.
Tanrım buraya gel. <laughs>
Tanrılar <laughs> şaman karakteri sıfır kırk dört.
sıfır kırk dört.
Squid Game'de bilen bilir. Acıktım.
Üçüncü sezon geberdi.
Acıktım.
Yemek hakkı var, yemek hakkı var, yemek hakkı var.
Bak ben burada tamam yemek.
Yıktılar yemek. Ha, ben yiyeyim bari şunu.
Dur şöyle yiyeyim.
Ben şu balığı yiyeyim.
Tamam.
Sen de o balığı ye.
Dondurucu alalım mı?
Bak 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 bak.
Peki dur dondurucu alacağım bekle.
Vardı. Ay, yemek hakkı oldum.
Aa, ahşap yağ depolama daha iyi. Çünkü şey ahşap yağ depolamanın içine bütün hepsini tıkarız.
Aynen. Bu sürü yemek buluyorum ben.
Tamam.
Ye sen de bunu.
Ben bunların hepsini buraya koyuyorum.
O senin için açın daha şeymiş. Tamam.
Benim açlığım dolu. Sen kendine şey yap.
O buçuk alayım.
Havuç.
O buçuk.
Bizim bir dilimiz vardır. Ee, sonuna her şeyin ki ekleriz.
Ne zaman söyleyecek diye merak ediyordum.
Odun ki. Odun ki. Böyle. Mesela sabah oldu mu ki? He oldu mu? Oldu ki. Böyle hep denizde mesela denize gittiğimizde biz bir, beraber.
Dalak mı?
Dalak mı artık ki? Dalak mı ki?
O zaman dedi çok soğuktu.
Evet.
Ben biraz ee, şey toplayacağım.
O sırada yorumlar. Ne yapayım?
Silersin ki.
<laughs> Silmeyeceğim. Çünkü buraya komik bir şey koyacağım.
Balık yeri nerede? He.
Bir sürü odunu buraya tıktım şimdi. Bu gece baskın olacak dördüncü veya beşinci gün herhalde. Çünkü uyarı vermedi.
Aa, saç metal buldum. Ben balıkçının orada saç metal varmış, ben görmedim köy gibi.
Getir buraya da şey yaparız.
Şu balıkları çalamıyor muyum ya?
Raf alıyorum, raf alıyorum.
Güç, ben şu balıkları çalamıyor muyum? <laughs>
Raf alıyorum. Raf aldım.
Tamam.
<laughs> Raf koyacağım şöyle. Tamam. Düzgün oldu. Benim kurt kürküm vardı, bekle. Civata varmış bende. Ben de ay odunu kestim yanlışlıkla. Şuraya odun koyayım. Ya buraya değil.
Ay balık kaldı orada.
Bak burada rafta bir tane kurt kürkü var. O benim. Sakın alma Mia.
Tamam. Ben balık tutuyorum.
Kurtlara dalsak da çocuğu kurtarsak mı artık?
Ne balık tutuyorum.
Mia hiç bana yardım etmiyorsun.
Balıkçı gitti. Şimdi başka yer tutmam gerekiyor. Şu balıkı alayım.
Tüm balıkları toplamış.
İsmi Sar Sardalya. O ne la?
Sardalya.
O ne la?
Bilmiyor musun sen? Mia sen ne kadar cahilsin. <laughs> Sardalya diye balık yok. Ay balık var.
Balık yok, balık var.
Balık var. Nasıl bilmezsin?
Ben balık çok sevmiyorum.
Senin yüzünden bütün linçler, bütün linçler bize gelecek yani.
Ben balık sevmiyorum. Ama oyunu balık <laughs>
Oyunda balık yiyorsun ama.
Ama tadını anlıyorum. Şu üçüncü, bu şu üçüncü
Aa, burada sandık olabilir.
Bu ne zor bir şey. Ne?
Şuraya da koyayım. Heh. Aç şunu koy.
Doğru yapıyormuş gibi balık tutuyorum.
Şuraya da.
P K X'de balık tutma çok şey işte sinir, sinir krizi gerektiriyor.
Şuraya koyacağım daha iyi.
Ben e, P K X'de şey balık tutarken sinir krizi geçiriyorum.
Az.
Bir sürü balık kim oldu?
Ay uçtu la. Biraz şuraya koyalım.
Hepsi denize girdi.
Bir dördüncü seviye olsun. Neyse olmadı.
Oo bayağı balık getiriyorum ben.
Bence dışarı çıkma. Belki geyik geliyor. Ee, ben e, beşinci gün müdür nedir? Dördüncü gün müydü neydi? Ee, o zaman dışarı çıkmıştım.
Bize bak bak bak.
Dışarı çıkmıştım.
Şunu bileyim. Taşım doldu.
Ya!
Ya bak çok kaldı. Al hepsi senin.
Atlamam gerekti. Kusura bakmayın çünkü biz buraları gördük.
Ben biraz daha balık tutmaya geleceğim.
Bak çıkma dışarı. Ben üçüncü gün müydü? Dördüncü gün mü neydi? Geyik beni tırmıkladı.
Direkt koştura koştura geliyordun.
Sen oyun, senle oynamıyorduk Mia.
He.
Başkasıyla oynuyordum.
Ama Bayku vardı kovalıyordu.
Bayku da beni kovaladı. Her şey beni kovalıyor.
Beni kovalıyor. Biz bir kere oynarken böyle arkamızdan geyik geliyor. Biz bağıra bağıra kaçıyorduk böyle. <laughs> Değil mi?
<laughs> İnşallah öyle bir şey olmaz. İnşallah öyle bir şey olmaz. O sırada Max ben. Işık.
O sonra Max ben.
Işık. Işık.
O sırada
Tüfek. Ya niye ama yani? Tüfekle ölmüyor geyik ya. Keşke geyik.
gebersin.
Ama yani kayıp çocuk konularının arkasında geyik var. Onun, o da bir çocuk aslında. Krusty mi neydi adını çok bilmiyorum hikayesinde. Ee, onları onu çok seven, geyiği seven bir kız aslında kızmış. Aslında oyunda kız mı erkek mi onu da bilmiyorum.
Kız mı?
<laughs> Erkekti galiba.
Erkek.
Çünkü kız hallerini de yapıyorlar.
Shorts'larda, Reels'lerde görüyorum.
Bizim Max Biker'lar.
Ya. <laughs> Bayku'nun benim bir planım var.
Aa bu ı,
Bayku eğer gelirse ben Bayku'nun gelmesini istiyorum.
Gülce akşam
Gece olma, mesela sabah olmasına bir e, on dak on saniye falan kala Bayku benim yanıma gelecek. Ben onu e, ışık tutacağım falan, sonra o tüyünü bırakırsa onunla yakıt e, kabı alacağım. Yani ben amacım da bu.
Gülce akşamları kapatsana şeyi.
Aa, bu gece saldırı var bu arada. Akşamları kapatırım.
Çiftliğe
Akşamları kapatırım. Tamam, yeter mi ya? Ne çok kur.
Sandıkça bulma.
Aa bak şurada sandık var sanırım.
Kulübeye gidiyorum ben.
Ben de şurada. Yapacak bir şey yok. Ekeceğim.
Ya o orada da kurt varmış.
Ya.
Radyoda var o kurt topu.
Bak oraya giderken ben şey yapıyorum. Elime baltamı alıyorum. Hep oradan kurt çıkıyor artık. Garip bir şekilde. Sonra işte baltayla hemen kapıyı açıyorum. Biraz geriye çekiliyorum. Sonra baltayla kurta dalıyorum.
Gelsin o gelsin.
Öyle yap sen de Mia.
Gel lan.
Ya ben buradan düşeceğim diye çok şey oluyorum. Çünkü hep düşüyordum ben buradan. Çok yavaş çıkıyorum biliyorum.
Öldürdüm.
Ben çıkıp gel Çıktım da boşunaymış. Sandık var sanıyoruz. El feneri varmış. Benim el fenerim var.
Sen neredesin? Dur sana bak geleyim.
Senin el fenerin yok mu? Çocuğu kurtaracağım. Çocuğu kurtaracağım. Çocuğu kurtaracağım.
Ben de oradayım.
Şak. Şak şak şak.
Ay ben, yanlış kurtu vurdum. Yanlış kurtu vurdum.
Ay!
Dur öldüm biraz.
Ay! Çabuk gel. Gel. İlk sen gel.
Dur şu dur canım sarı.
Ben kırmızıyım. Yandım. Kesin yandım. Bütün kurtlar peşimde şu an.
Tüfek var ya.
Bir tane kırmızı da... Aa doğru. Ben niye tüfeğimi kullanmıyorum? Lan yok oldu. Sen de bir yürü git. Çok iyi. Tüfeğimi boşa harcadım neyse.
Öldürdüm, gel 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 gel.
Anahtar. Ben çocuğu alırım.
Tamam.
Sen aç. Aç kapıyı. Da aç kapıyı. Sandık. Bak beni yalnız bırakma. Hep beni yalnız bırakıyorsun. Çantanın içine aldım.
Al çocuğu. Ben şu sandığı açayım.
Ben de açıyorum. Çok kıpırdanma bak orada. Allah için kıpırdanma. Sandığı bir açayım dur.
Mızrak çıktı.
Eski el feneri çıktı. Senin var mı?
Yok.
Al.
Mızrağımı da alayım. Güce bak bak.
Ben bu arada kurt kürkü bulmuştum.
Slotlarıma bak.
Alacağım mı? Bak burada bir sürü yemek var. Sonra toplarız.
Yedi tane eşyam var.
Ben çocuğu götürüyorum ateşe.
Nerede şey? Kurt şey işte.
Ney?
Ha buldum.
Bulursun. Heh.
Bir milyon tane varmış. Yemekleri de toplayayım.
Bir çocuk kurtarıldı. Şimdi birazdan çıkar arkadaşlar. Evet kurtardık. Aa, saldırı. Saldırı saldırı. Çabuk, benim canım çok az. Yemek yemem lazım. Yemek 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 yemek.
Yemek getiriyorum.
Yemek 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 yemek. Tüfeğim azaldı. Benim kaç? Altı var. Altı mermim var. Çabuk yemek yemek yemek.
Yemek. Yemek. Yemek. Bak şunu buraya koy.
Geliyorlar. Üstüne çık, üstüne çık.
Geliyor arkadaşlar.
Ben mızrağımı kullanacağım.
Benim tüfeğimin az, az, az kaldı yani.
Benim
Bana mızrak versene.
dokuz mermi. Ben mızrak kullanacağım.
Benim çok az. Tüfeğimin çok az.
Bakayım.
Kesin bitecek de hepsini.
sekiz mermim var.
Kullanamayacağım hepsini. Tüfeğim elimde dursun neyse. Mermi bulurum. Şuna sıktım ben.
Geberdi. Geberdi.
Sen de biraz gebert. Ben sıkıyorum. Bütün mermilerimi harcıyorum.
Başkaları
Bak arkada var. Arkadakini öldür. Çok az canı kaldı.
geberdi.
Çok iyi. Dur mücevheri ben aldım.
Şunları yakalım. Bak gel buraya.
La, la, bu, la burada para var.
Allah. Gel şuraya. Hı. Gel şuraya. Koy.
Ben şu parayı da alayım.
Şurada odun kalmış. Şunu koyayım odunu. Ay.
Dur şuraya koy, şuraya koy.
Bak.
Hoppa.
Bu radyo. Bu it.
Tamam şöyle koydum.
It. It.
Dur it.
Metal. Metal.
Yemek. Yemek.
Yedi tane metal, metalimiz var.
Oh!
Yedi tane metal.
İkin... Bu arada bak kırmızı bir şeyler uçacak ya, gökyüzünde gizemli bir şey uçuyor diyecek. Onlar uzaylıların düştüğü yerleri gösteriyor.
Bilmem.
Hangi yöne düşerse mesela.
Bu gece bu, bu kapatsana. Ha, sabah oldu lan.
Aa, sabah olmuş.
Tüccar geldi.
Aa tüccar gelmiş. Tavşan ayağı almadım. Ben daha tavşan ayağı bulamadım. Ay.
Benim kürtüm vardı.
Kürküm. Bak şurada rafta rafta. Rafa koydum.
Seninki?
Benimki de bitti. Tamam biliyorum. Ya bana morsel çıkıyor.
Bir bakalım.
Şurada şunları öldüreyim.
Ee,
Ya ya ama odunumuz var, hemen koyma. Yangın neredeyse söndü dediğinde koy.
ben mermi aldım.
Ah be benim çok az.
Bol.
Ya bana morsel çıkıyor.
on beş tane mermim var.
Benim çok az. Ya.
Ben alfa kurt istiyor şimdi.
Alfa kurtlar ileride kanka.
Şu ben yemekten
Ben öldürmeye çalıştım ama çok kurt kürkü çıkmıyor onlardan. Kürk. Onlardan çok nadir.
nadir mi çıkıyor?
Ben bir kere vurmaya çalıştım onları, öldü. Öldürdüler beni. Ya tavşan ayağı. Tavşan ayağı.
Oh!
Orayı bilmiyor musun?
Biliyorum sen gel öldürmek mi?
Gel öldürek. Tüfeğim var benim.
Şimdi ben.
Benim de var.
Ay kurtlar varmış lan.
Bu arada arkadan vurabiliyor. Dikkatli davran.
Ben şu baltalıyı vuracağım. Lan benim eski baltam.
Ya.
Oha çok hızlı geliyor. Öldür şunu mızrakla.
Öldürdüm.
Mızrakla mızrakla. Ben
Bu ne la?
Lan.
Alfa kurt cesedi! Alfa kurt buldum.
Lan ceset cesedi kullanamıyorsun ki.
Ha, alfa kurt. O.
Cesedi kullanamıyorsun. Kürkünü istiyor senden. Bana yakıt kabı çıktı sana. Tüp mermi mermi.
Ne onu?
Benim çok azdı. Allah'tan buldum. La siz ne yapıyorsunuz?
İyi çuval çıktı. İyi çuvalım var değil mi?
Bunlar ne yapıyor böyle ya? Hain mi kurmuşlar?
İyi çuvalım var değil mi?
Hain kurmuşlar ya.
İyi çuvalım var değil mi? İyi çuvalım.
Yok. Ah, ah bakayım.
Bak burada var.
Ah.
Bak şurada.
Alayım. Çok iyi oldu. Aa, bak şuradaki odunları alalım.
Geberdi bunlar. Ben şunun şeyini alayım.
Cesetlerini al.
Ben, benim on
İsim koyalım onlara.
Abuz etti.
Abuzettin olacak adı. Getir buraya. Aa gece. Gece! Gece! Beni bekle, beni bekle. Allah için beni bekle.
<laughs> Gel gel gel.
Gel, beni, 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 beni.
Koşmayı açsana.
Koş, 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 koşma açtı. Ko koşma açık. Geldim, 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 geldim. Tavşan ayağı bulursan bana ver. Ben hala bulamadım.
Dur bir deneyeceğim ben.
Onun adı Abuzittin oldu, tamam mı? Ben dördüncü seviye yapacağım ateşi.
Hayır, kabul etmiyorum.
Bekle. Oha. Onu da ismini koyalım.
Yaktım.
La, yakılıyor muydu?
Evet.
Ula yak.
Onları alalım, getirelim buraya.
Gece yaklaşıyor sonra.
Kapatsana bu gece.
Bekle arkadaş. Ay. Ya ben niye konuşuyorum? Neyse. E, bu gece kapatacağım şimdilik. Çünkü geceleri video sonra fazla oluyor. O yüzden kapatıyorum şimdi. Arkadaşlar sabah e, sabah oldu. E, biz buraya bir tane dondurucu işareti işaret ay inşa ettik.
İnşa ettik.
E, Bayku uyanmıştı. Bayku uyandı.
Ben şimdi biraz odun toplayayım, o şeyi şeyi götüreyim şu.
Götür götür. İkinci çocuğu bulmak için e, çabalayacağız şimdi.
Evet, ben niye tüfek çıkart?
Aa burada bir tane daha kurt kürkü varmış. Ama gerek yok. Ay tövbe bismillah.
Kaç dakika sürüyor? Hı.
Niye? Aa bak adamları toplayacağım ben.
Adamların cesetini alacaktık, doğru.
Abuziddin'i topluyorum. Kurtları da.
Tam ya onu toplayak sonra götürek yakat onları.
Ay tövbe bismillah.
Oldu.
Arkadaşlar bir sıkıntı oldu o yüzden e, kusura bakmayın. Neyse devam ediyoruz. Biz bazı şeyler yaptık böyle. Şimdi beşinci seviye altıncı seviye yapmaya çalışacağız ateşi. O yüzden biraz odun topluyoruz. Şimdi e, buraları böyle keseceğim.
Şey lazım, ahşap şey gerek. Yapayım mı? Dolmadı. Kalmadı yer. Yapayım mı?
Ne?
Kalmadı yer. Koymaya çalıştım, kalmadı.
Tamam.
Nereye koyayım? Hangi tarafa? Şu tarafa mı yoksa şu tarafa mı?
Ee, şu tarafa koy. Haritanın yanına.
Tamam.
Bak dikkatli koy.
Tamam.
Mia ha. Tamam. Çocuk iyi. Yemek toplamadın mı sen?
İstersen şimdi onu topla dedin ya.
Yemek topla. Hadi. Bu arada arkadaşlar biraz video kötü oldu. Kusura bakmayın.
Bakayım bak. Şuna bakayım.
Mia.
Ne?
Yemek ya.
Nasıl toplayayım şimdi?
Ağzını şapırdatma. Tiksiniyorum.
Uzatmıyorum bir kere. Ne yapacaksın o zaman?
Arkadaşlar bazı anlaşmazlıklar oluyor, kusura bakmayın.
Büyük kapasana, akşam oldu ya.
La akşam oldu, bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu açmamışım ve açlıktan ölüyorum. Ya video böyle bitecek galiba. Ben bir şey toplayamadım.
Keşke burada şey bandaj.
Aa.
Hayır.
Ya hayır.
Ben bandaj bulmaya çalışayım mı?
Arkadaşlar Mia bandaj bulmaya çalışsın yoksa e, video burada bitecek.
Dur hastaneye gideyim ben. Hastane.
Hastanede hayatta kalmaya çalış ama bak. Dikkatli ol.
Tüfeğim. Lan!
Mia da acıktı.
Açlıktan ölüyorsun demiyor bana.
Allah'tan Mia da öyle bir şey demiyor. Keşke sana tüfeğimi... Ay ya da şey.
Ben bir sürü mermi buldum, merak etme, ben bir sürü mermi buldum.
Zaten veremiyorum. Bana da versene.
Dur ben biraz ben bu hastanede savaşayım.
İyi çuvalına koy. Bandaj da verirsin bana.
Öldüreyim mi? Aldım ko.
Şimdi alfa kurt değil de hastane lazım bize. <laughs>
Abi dur şunları şu saç. Aa burada dur tane sıkıcı şunu da alayım sandım.
Arkadaşlar kusura bakmayın öldüm. Biz o kadar pro değiliz. Diğer YouTube kanalları gibi.
Ki oynuyoruz.
Miray ta ucuna gitmiş haritanın. İnşallah geyik.
Deri gövde çıktı.
Aa çok iyi.
Büyütmem gerekiyor. Gelme bak, gelme gelme bak. Sen sıkırım vallahi yürürsün ha.
<laughs> Mia can savaşı veriyor.
Git lan. Allah Allah.
Ben hiç açlığıma bakmamışım ya.
Maçlama çok çok kötü. Acıktım.
Aa, ikimiz de çok kritiyiz.
Yerden bir şeyler koparayım.
Of, aa, delireceğim.
Şurada yemekler vardı.
Gece yaklaşıyor.
Bu gece dur istersen.
Ya beni burada bırakmasaydın keşke. Üf. Beni çantana alıp götürseydin keşke.
O doğru la. Dur alayım.
İnşallah Mia ölmez.
Tamam.
Yeniden canlandır diyor işte sarı bir yer. Ah, lan geyik geldi.
Ay, geldi geldi geldi.
Geyik geldi. Şu an Mia'yı izliyorum.
Bu çok kork.
<laughs> Ödü koptu.
Nereden ateş ya?
Az. <laughs> İnşallah ölmezsin. Işık tut, ışık.
Dur ben şimdi.
Ay sesleri geliyor. Beni de kovaladı böyle. Çok kötü bir şey.
Git lan. Allah Allah.
<laughs>
Yürü.
Yürü git. Mia bak sen de ölme. Mia kurt yakala biraz.
Hı.
Kendin için yemek falan bul.
İstersen şu an videoyu durdur gece ya.
Evet. Ya arkadaşlar sabah oldu da Mia bir kurt tarafından öldü. Yani ikimiz de öldük. Abone olmayı unutmayın.
Bir bacağıma ne oldu?
Mia çarpıldı, ben de çarpıldım. Ben niye öyleyim lan? Ben çok miniyim.
Bacaklarım e, şeye girmiş.
Bu kötü bir şey ateşinize yaklaşıyor diyor. Biz onu göremeden zaten öldük. Arkadaşlar kusura bakmayın ama part iki videoları falan gelebilir. Ee, bu son bu videomuz son bu videomuzun sonuna geldik.
Bir bacağıma bak. <laughs>
Ee, o zaman görüşmek üzere. Bay bay.